Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Games ücretsiz oyun verdi. Epic Games'i verdiği oyuna hemen giriyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden. Bugünkü oyunumuz bilmiyoruz arkadaşlar. Öğreneceğiz. Ama durun arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz bakıyorum. Duskers Explorer Adapt to Survivor arkadaşlar. Bu oyunumuz ücretsizdir arkadaşlar. 2 Mart ve 19.00'a kadar ücretsizdir arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar bakalım, tıklıyorum arkadaşlar. 149 TL'lik bu oyun vermiş arkadaşlar Epic Games arkadaşlar. Aşağı ineceğim de bilmiyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bağımsız simülasyon ve strateji oyunu arkadaşlar bu oyun. Tek oyunculu oynanıyor arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen bunu alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldım arkadaşlar. 2 Mart'a kadar almayı şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Alabilirsiniz yani arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.